Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Archicad programında kolon ve kiriş araçlarıyla aks sistemi oluşturmayı öğreneceğiz. Bunun için öncelikle kolon aracını aktif hale getirip özelliklerine tıklıyorum. Bu menü tüm araçlarda benzer şekilde çalışıyor. Sol taraftan kolonumun yüksekliğini ayarlayabiliyorum. Yani kat yüksekliğim üç yüz iken kolonumun tabanı sıfıra otururken tepe noktası birinci kat planına bağlı haldeyken buraya girdiğimde yer kolonumun yüksekliğini değiştiriyor. Aynı şekilde kolonumun bağlı olduğu tepe noktasını değiştirdiğim zaman da kolonumun yüksekliği direkt olarak değişiyor. Projenizdeki kat sayısı ve kat yüksekliklerini klavyenizden Command ya da Kontrol yedi kısa yollarını kullanarak ulaştığınız menüden değiştirebilirsiniz. Ve burada yaptığınız değişikliklere bağlı olarak kolonunuzun yüksekliği görüldüğü gibi değişecektir. Aynı menüde buradaki seçeneklerden kolonumuzun şeklini değiştirebiliyoruz. Buradaki ilk seçenekten kare şeklinde veya buradaki kilidi açtığımız zaman dikdörtgen şeklinde kolon elde edebiliyoruz. Buradaki ikinci seçenekte dairesel kolon elde edebiliyoruz ve buradaki üçüncü seçenekte ise daha kompleks kolonlar elde edebiliyoruz. Bu alt taraftan kolonumuzun yapı materyalini seçebiliyoruz. Buradaki seçenekle kolonumuzun etrafına istediğimiz kalınlıkta kaplama malzemesi atayabiliriz. Ve aynı menüde bir alttaki seçenekten istediğimiz açıda eğik kolonlar elde etmemiz de mümkün. Üç boyuta gelip baktığımızda üretmiş olduğumuz kolonlar arasındaki farkı görebiliriz. Ve bu kolonların özelliklerini tekrar üstlerine gelip tıklayarak aynı menüden veya buradaki yukarıdaki menüden de değiştirebiliriz. Aynı menüde buradaki seçenekle kolonumuzu nereden tutup yakalayacağımızı değiştirebiliriz. Şu anki haliyle çizdiğimiz kolonları merkez noktasından çiziyoruz. Buna ihtiyacınız olduğu durumlarda istediğiniz noktaya ayarlayabilirsiniz. Bu menüde alt tarafa geldiğimizde kolonumuzun çizim yöntemlerini değiştirebiliyoruz. Buradaki kısımdan kolon taramalarımızı değiştirebiliriz. Ve bu sekmede biraz aşağı indiğimizde karşılaştığımız bu seçenekten kolonumuzun kat planındaki gösterim şeklini ayarlayabiliriz. Ve kolonumuzun malzemesini bu alttaki model kısmından değiştirebiliriz. Yalnız buradaki materyalle burada seçtiğimiz yapı materyalleri birbirinden farklı materyaller. Bu seçenek kolonumuzun taramasını etkilerken buradaki seçenek kolonumuzun kaplamasını değiştiriyor. Yani kat planında burada görüldüğü gibi kolonumuzun içinde herhangi bir tarama olmasını istemiyorsak buradaki seçeneklerden Airspace seçmemiz yeterli olacaktır.
ArchiCAD'de kolon çizerken kolonumuzun ayarlarını yaptıktan sonra yapmamız gereken tek şey ekrana bir kere tıklamak. Ve kolonumuz bu şekilde girdiğimiz ayarlar doğrultusunda çizilmiş olacaktır. Buradaki kolon çizme yöntemlerinden ikincisi döndürülmüş kolon çizmemize izin veren bir seçenek. Bu seçeneği seçtikten sonra kolon çizmek için yapmamız gereken şey ekrana tıkladıktan sonra kolonumuzun olmasını istediğimiz açıya gelip ekrana bir kere daha tıklamaktır. Ve bu şekilde kolonumuz çizilmiş oluyor. Buradaki üçüncü seçenek ise sadece kompleks veya açılı kolon çizerken aktif olan bir seçenek. Bu seçeneği anlamak için üç boyut penceresine geliyorum. Ve kolonumu açılı olarak değiştirdikten sonra buradaki kompleks profillerden T profilini seçip OK'ye basıyorum. Ve buradan üçüncü seçeneği aktif hale getiriyorum. Bu şekilde kolon çizmek için ekrana tıkladığımda ilk olarak kolonun kendi etrafında dönüş açısını ayarlıyorum. Sonrasında ise kolonun kendi eğik aksı boyunca dönüş yönünü ayarlıyorum. Ve tekrar ekrana tıkladığımda seçmiş olduğum T profil çizilmiş oluyor. Ve bu T profili istediğim an buradaki seçenekten görüldüğü gibi burada kayıtlı olan herhangi başka bir profile dönüştürebilirim. Şimdi tekrar kat planına geliyorum. Ve buradaki tüm kolonları seçip siliyorum. Ve tekrar kolon ayarlarına gelerek buradaki dikdörtgen seçeneğini aktif hale getirip kırka kırk dik açılı bir kolon çiziyorum. Ve bu kolonun içini buradaki seçenekten siyah renge boyuyorum. Son olarak klavyemden Command ya da Kontrol U kısa yollarını kullanarak bu kolonu aralarında altı yüz santim mesafe olacak şekilde çoğaltıyorum. Şimdi sol taraftaki menümden kolon aracının bir altındaki kiriş aracını aktif hale getirip bunun özelliklerini değiştirmeden kat planında iki kolonumun arasına gelip kirişimi çiziyorum. Ve yine buradaki kirişimi kopyalayarak çoğaltıyorum. üç boyuta gelip baktığımdaysa kolon ve kirişlerimin çizilmiş olduklarını görüyorum. Ancak daha büyük ölçekli projelerde kolon ve kirişleri tek tek yerleştirip kopyalamak bize fazlasıyla zaman kaybettiren bir işlem. Küçük ölçekli projelerde çalışılmadığı sürece kolon ve kirişlerin bu şekilde yerleştirilmemesi gerekiyor. Bu sebeple özellikle uygulama çizimlerinde eğer aks sistemimiz belli ise bu işlemi Design menüsünden Grid sistemine tıklayarak yapmalıyız. Bu menüde ilk olarak yapmamız gereken şey buradan aks sistemimizin şeklini diagonal veya eğrisel olarak ayarlamak. Daha sonra ise buradaki Place kısmından bu aks sistemine yerleştirilecek elemanları belirlemek. Ben şimdilik buradaki tiklerin hepsini kaldırıyorum.
Burada bir alttaki seçenekten aks sistemimizi oluşturacak çizgilerin kalınlıklarını, özelliklerini ve üç boyutta gösterilip gösterilmeyeceklerini belirleyebiliriz. Buradaki isimlendirme sekmesinden akslarımızın isimlendirilme ayarlarını değiştirebiliriz. Yani A, B, C ya da bir, iki, üç gibi. Ve bir alttaki sekmeden yatay ve dikeyde yeni akslar oluşturabilir. Bu aksların aralarındaki mesafeleri değiştirebiliriz. OK'ye basıp bu menüden çıktığımızda ve ekrana tıkladığımızda aks sistemimiz bize çizili olarak gelecektir. Yalnız bu aks sisteminde yapmış olduğumuz seçimlere bağlı olarak buradaki akslardan başka hiçbir şey gözükmemekte. Bunun için bu işlemi geri alıyorum ve tekrar aynı menüye giderek bu sefer oluşturacağım aks sisteminde gösterecek elemanlar atamak istiyorum. Biz bir aks sistemi oluştururken aynı zamanda bu aks sisteminin ölçülerini, kolon ve kirişlerini hazır olarak çizmek istiyorsak buradaki seçeneklerin hepsini tikli hale getirmeliyiz. Buradaki ilk seçenek aksların kesişim noktalarına kolon veya obje koymamıza izin veren bir seçenek. Ve bu kesişim noktasına koyacağımız kolonların ayarlarını buradaki Settings'e tıklayarak bu dersimizin başında görmüş olduğumuz menüden yapabiliriz. Buradaki seçenekle kolonları birbirine bağlayacak kirişler oluşturabilir ve yine bunların ayarlarını değiştirebiliriz. Ve buradaki son iki seçenekle aks sistemimize aksların arasındaki mesafeyi ve toplam mesafeyi gösteren ölçü çizgileri ekleyebiliriz. Bu şekildeyken OK'ye bastığımda ve ekrana tıkladığımda artık oluşturduğum aks sisteminde kolon kiriş ve ölçülendirmenin otomatik olarak yapıldığını görüyorum. Ve eğer aks sistemindeki isimlendirilmenin buradaki gibi sistemin iki tarafında değil de dört tarafında olmasını istiyorsam yine aynı menüye gelerek buradaki seçenekleri aktif hale getirmeliyim. Ve artık bu şekildeyken görüldüğü gibi sistemin dört tarafında da aks isimleri mevcut hale geliyor. Ancak oluşturduğum aks sistemindeki ölçülendirmeler ArchiCAD'deki ölçü birimim santim olmasına rağmen metre cinsinden yazılmış durumda. Bu ayarı ise Options menüsünden Dimensions'a tıklayarak değiştirebiliriz. Çünkü ArchiCAD'de projede çalışma birimi ile ölçülendirme birimleri birbirinden farklı olarak ayarlanır. Yani görüldüğü gibi benim aslında ArchiCAD'de çalışma birimim santimetre iken ölçülendirme birimim metre. Yapmam gereken tek şey buradaki metre seçeneğine tıklayıp bunu santimetreye getirmek ve virgülden sonra görüntülenecek basamak sayısını ayarladıktan sonra OK'ye basarak bu menüden çıkmak. Bu şekilde görüldüğü gibi artık buradaki ölçülerim santimetre cinsinden verilmiş oluyor. Çizmiş olduğumuz bu aks sistemi ayarlarını değiştirmediğimiz sürece üç boyut penceresinde de görünür durumda oluyor. Eğer biz aks sistemini üç boyut penceresinde görüntülemek istemiyorsak, View menüsüne gelerek buradaki seçeneğe tıklayıp buradaki obje seçeneğinin yanındaki tiki kaldırarak OK'ye basmamız gerekiyor. Veya bu işlemi aks sistemini çizerken kendi ayarlarından da yapabiliriz. Bu şekilde aks sistemimiz iki boyut penceresinde görüntülenirken üç boyut penceresinde görüntülenmiyor. ArchiCAD'de aks çizgisi çekmenin bir diğer yolu ise buradaki grid element aracını aktif hale getirmek. Bunun için öncelikle burada az önce çizmiş olduğum aks sistemini seçip siliyorum. Ve görüldüğü gibi sadece aks çizgileriyle ölçüler silinmiş oluyor. Bu durumda buradaki aks aracını aktif hale getirip özelliklerine tıklayarak isimlendirilme şeklini değiştirip aksımı çizmeye başlıyorum. Ve bu şekilde görüldüğü gibi istediğim konumlara aks çizebiliyorum. Ve yine bu aksı çoğaltarak yapmış olduğum çizimime bir aks sistemi ekleyebilirim. Ancak bu şekilde çizdiğim aksların her birinin ismini üzerlerine gelip tıklayarak tek tek seçerek değiştirmem gerekiyor. Veya yine buradaki akslarımı siliyorum ve tekrar aks ayarlarına gelerek buradaki ikinci seçeneğin aktif olduğundan emin olup buraya aksın başlangıç ismini bir olarak tanımladıktan sonra OK'ye basarak tekrar menümde bir aks çiziyorum. Daha sonrasında eğer çizdiğim yeni aksların otomatik olarak isimlendirilmesini istiyorsam çizmiş olduğum bu aksı kopyalamadan hemen arkasından yeni bir aks daha çizmem gerekiyor. Ancak bu şekilde yapılan aks çizimlerinde görüldüğü gibi akslar arasındaki mesafe ve aksların uzunluklarını ayarlamak biraz zaman alıyor. Ve tabi bu şekilde oluşturduğumuz aks sistemlerine kolon ve kirişleri daha sonrasında biz kendimiz eklemeliyiz. Eğer büyük ölçekli bir projede çalışıyorsanız ve kolonlarınız arasındaki mesafe belirli ise Design menüsünden grid sistemine gelip kolon, kiriş ve aks sisteminizi aynı anda çizebilirsiniz. Bu dersimizde Archicad programında kolon ve kiriş çizmeyi ve bunları bir grid sistemine oturtmayı öğrendik. Diğer derslerimizde görüşmek üzere.